Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir Gathering videosu fakat farklı bir seviyede. Düşündüm düşündüm ne yapabilirim. Şimdi M'ye basalım abi. Fort Sterling. Buraya yakın olduğum için burayı seçtim yani. Geldim. Bonusa baktım. İşleyicilik bonusu odun gözüküyor şu anda. Burada da mızrak var. Kutsal asa. Bunlar odunla yapılıyor büyük ihtimalle yani. Öyle. Şimdi dedim ki Black Zone'da yapacağım ama şu an şimdinin videosu bu. Nasıl bir konuşma oldu neyse. Şimdiki neredeyiz? Cedar Copse'dayız. Seviye 4 bir harita. Burada şimdi önüme gelen şu ağaçlar hariç şu ağaçları keseceğim. Oduncu eşyalarımı aldım. Yarım saatlik bir kasma olacak bu. Şimdi şunları atalım abi. Karışıklık olmasın. Hiçbir şey yok, tamam mı? 74.599 envanterim. Başlayacağım. Hafif bir müzik koyarım. Videonun sonunda hesap kitap yapacağım. Bu da böyle bir video olsun. Hadi şimdi yavaştan başlayalım.
Evet arkadaşlar, şehre geldik şimdi.
Hemen marketing. Excel dosyası açayım mı, istiyorsunuz mu? Şöyle bir Excel. Albion Farm gelir gider. Şimdiki KMR 2211 unutmayalım. Nadir çam ağacı. Tamam mı? Sat. Satış emmi 428 sat da abi buradan. 4519 4519 artı. Sıra dışı ağaç kütükleri falan filan 129 128 10.567 10.567 artı işlenmemiş kütükler. Bunu saymıyorum. 57 63 62 999 69. Bunu 68'den alırlar. 68 68 65.214 65.214. Bunu da aynı şekilde 68'den koyuyoruz. 27.809 27.809. Altı kestane kütükleri 106.000 mi? 130 130'dan verelim bunları. 3 103.708 1708. Çam ağacı kütükleri falan filan 101. Bak şu aradaki bir rakamları adamlar fiyat düşürüyor, tamam mı? Şu bu yordur açan şerefsizler var ya kanka. Bunlara düşmeyin. Bakın burada 128'e benden almışlar, 27 tane kalmış. Yani alan zaten ondan alacak. 122'ye 999 tane var. 125 tamam, ben bunu 125'e satıyorum. 653, hatta 124 yapıyorum. 77.733 77.733. Adaletli, adaletli olalım. Yani şimdilik hadi bunları da ver şu şekilde 1000 falan filan. Arkadaşlar yarım saat birazcık geçti artık, onu da kaçtım ettiğine sayıyor. Yarım saat işte. Yarım saatte 290K burada sattık. Yani zaten maksimum satış yapabileceğimiz yer burası, çünkü bonus olan yer burası. Yani Odun. Yani. Palasa çevirmeye falan uğraşmadım. Hesaplayabilirdim. Bu şekilde merak etmiştim. Size de bunu paylaşmak istedim. Kazancı bok gibi. Siz yapmayın. Ben sizin yerinize test ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen bir like bırakın. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler.